Evet arkadaşlar, bugünlük piyasa, bugünkü dersimizin konusu piyasa dengesi. Daha önceki derslerimizde arkadaşlar ne görmüştük? Talep ve arz eğrisini birlikte görmüştük. Burada talep ve arz eğrisini tekrar burada çizdik arkadaşlar. Talep eğrisini gördüğünüz gibi kırmızıyla, arz eğrisini de mor bir çizgiyle belirtmiş olduk. Talep eğrisi neydi? Negatif eğimliydi. Yani giderek aşağıya doğru dönüyordu. Bunun da nedeni neydi? E, talebin e, talep yasasıydı. Yani fiyatlar ile talep miktarı arasında ceteris paribus, diğer şartlar sabitken ters orantı olmasıydı. Arzın da e, pozitif eğimliydi. Bunun da nedeni arz yasasıydı. Yani diğer şartlar sabitken <clears throat> fiyatlar yükseldikçe arz miktarının da yükselmesiydi. Peki bunları gördük. Şekli tekrar çizdik. Burada tekrar bakacak olursak fiyat beş iken arkadaşlar talebe baktık. yirmi birim talep ediliyor. Fiyat dört iken kırk, fiyat üç iken altmış, fiyat iki iken seksen ve fiyat bir iken yüz birim mal talep ediliyor. Arzda da fiyat bir iken yirmi, iki iken kırk, üç iken altmış, dört iken seksen ve beş iken yüz birim mal arz ediliyor. Yani şimdi arkadaşlar piyasanın, piyasa tabii alıcıyla satıcının bir araya geldiği ortam anlamına geliyor. Alıcıyla satıcı bir araya gelecekse o zaman talep ile arz da karşılıklı olarak e, ne denir? E, bir araya gelecektir. Yani bunu e, bir kurban bayramı, mesela bir kurban pazarlığında e, cerep ile kurbanlık alan kişi arasındaki pazarlığa benzetebiliriz. Ha, <clears throat> e, tabii en önce arz ile talebi bir araya getirdiğimiz şekli yine bir araya görelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yine talep kırmızı eğriyle negatif eğimli, arz da mor eğriyle e, mor e, bir çizgiyle çizilmiş durumda. Her ikisinin arkadaşlar e, şey yaptığı yer, e, birbirini kestiği yer A noktası. Şurada yazmış olduğumuz A noktası. A noktasında e, her ikisi de birbirine eşit ve burası piyasa dengesi. E, hocam piyasa dengesi nasıl oluşur? E, öncelikle arkadaşlar mesela fiyatın en önce beş lira olduğunu varsayalım.
<clears throat> beş lirayken arkadaşlar e, talep ne kadar? yirmi birim. Arz ne kadar? yüz birim. Yani firmalar yüz tane mal üretmeye, satmaya razı. Ancak ne yapılıyor? Piyasada sadece yirmi birim talep var. Yani sadece yüz birimlik üretimin sadece yirmi birimi satılıyor. Firma bunu görüyor. Firma bunu gördüğü için arkadaşlar diyor ki fiyatları düşürmek zorunda kalıyor. Neden? Talep yeterli olmadığı için. Arz fazlası olduğu için. Biz bu duruma arz fazlası adını veriyoruz. Fiyatı dörde indiriyor. dörde indirdiğinde talep arkadaşlar kırka çıkıyor. Arz da seksene iniyor. Yani daha önce arz ile talep arasında seksen birim fark vardı. Şimdi bu fark azaldı. kırka kadar indi. Ama halen arz fazlası var. Yani firmalar seksen birim mal üretiyor. Buna karşılık bunun sadece kırk birimini satıyor. Firma bunu da görüyor. Diyor ki madem öyle <clears throat> fiyatı düşürmek zorunda kalıyor. üçe indiriyor. üçe indirdiğinde arkadaşlar talep altmışa çıkıyor. Yani şuradan altmışı da yazarım. Evet. Gördüğünüz gibi ne oldu? Talep miktarı altmış birim olarak karşımıza çıktı. E, burada aynı zamanda arz miktarı da arkadaşlar nedir? altmış birimdir. Yani artık talep ile arz birbirine eşittir. Ha, burada denge mevcuttur. Ha, peki e, hocam fiyat çok düşük olsaydı, yani beş liradan başladım, fiyat bir lira olsaydı ne olacaktı? Bu sefer arkadaşlar, bu sefer şöyle bir şey olacaktı. Fiyat bir lirayken arz miktarı nedir? yirmi. Yani firma yirmi tane mal üretiyor. Buna karşılık, buna karşılık arkadaşlar <clears throat> üretim yani e, talep miktarı ne olacaktı? yüz birim ortaya çıkacaktı. Yani firma yirmi tane mal üretmiş ama kapısında kuyruk var. yüz tane e, yüz kişi bu malı satın almaya razı. E ne olacak o zaman arkadaşlar? E, arada seksen birimlik talep fazlası var. Ha, firma diyor ki o zaman e, ben fiyatı bir liradan iki liraya çıkartayım. iki liraya çıkartıyor. Bu sefer arz miktarı kırka çıkıyor. Talep miktarı da seksene çıkıyor. Ha, buradan arkadaşlar yani seksene iniyor. Aradaki fark ne oldu? Artık kırk birim talep fazlası var. Ama halen talep fazlası var. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? O zaman Firma tekrar fiyatını ikiden bu sefer üçe çıkartacaktır ve üçte denge ortaya çıkacaktır. Denge durumunda arkadaşlar arz ve talep miktarı eşittir. Denge fiyatı üç birimdir. Denge miktarı da altmış birimdir. Fiyat üç iken piyasada altmış adet mal talep görmektedir ve altmış adet mal da piyasaya arz edilmektedir. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ederiz.